Arkadaşlar, bugün size hepimizin kadın erkek ihtiyacı olan çizgileri, mimik çizgilerini silen harika bir serumdan bahsedeceğim. Amway ARTISTRY Hyaluronik Asit 3 fazlı bir C vitaminli serum bu. Kutunun içinden iki tane ürün çıkıyor. Biri sıvı hyaluronik asit, bir de C vitamini. Şimdi bu ikisini birbirine karıştıracağım. Başına takıyorum bunu kapak olarak. Şöyle göstereyim size yakından. Bakın, gördünüz mü? İçine C vitamini düştü. Çalkaladığınız zaman bu homojen bir karışım oluyor ve sizin bir ay boyunca kullanacağınız muhteşem çizgi giderici.